Onu da sormuşlar. Niye su ve çay peçetelerle kapalı diye.
Şimdi doğum günü kutlamak diye bir şey yani haram da değil, günah da değil, sevap da değil.
Ya kutlanabilir mi?
Kutlanabilir. Ama kutlanabilirin şeyi var işte. Sen şimdi kutlanma ortamında kadın erkek karışıyorsan, namazı kutlarken kaçırıyorsan, kafirler gibi mumları, pastaya mumlar dikiyorsan, olmaz.
Mum üflenmez mi yani hocam?
Ne mumu ya? Ha, bu Avrupa'nın adeti, kafirlerin adeti, mumları dikiyorlar. Bu nedir?
Hocam mum üflemeyince pasta kesilmiyor o zaman.
Ama sen ne yaptın? Evde börek yaptın. Ha, pasta aldın bir yerden. Efendim, yani iyi ki doğdum, iyi ki doğdun. Adam sonra diyecek ki keşke doğmasaydım diyecek. Ya anlayacak tabii ölürken de. Ölürken anlayacak. Ahireti görünce zaten leyte ümmi lem telitni. Keşke anam doğurmasaydı diyecek. Yani bu Müslüman insanlar esasen böyle çok kutlamalarda ha ferahlanmak çok yok, şımarmak, sevinmek, mutluluk. Mutluluk da çok iyi bir şey değil.
Evet fazla.
Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütevasılel hüzün daimel fikir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamlı üzüntülüydü, devamlı düşünceliydi.
Kahkaha atmakta mesela sıkıntı var mıdır hocam?
Tabii kahkaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında bir kere kahkaha açmamıştır. Gülmek serbesttir, kahkaha yasaktır.
Tebessüm.
Sen kahkaha atınca şeytan da sana gülüyor. Şeytan da sana gülüyor, tam diyor benim moduma geldin diyor.
Allah Allah.
Tabii.
Rahatladın, gevşedin, kahkahayı atıyorsun.
Tabii ondan sonra artık o kahkaha hiç Mevla Teala'nın sevmediği bir şeydir. Kahkahayla gülmek.